Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 7 Ocak 2023 duygu ve düşüncelerimde bir cumartesi akşamı ateşin çağrısında sizlerle beraberiz. Evet, ateşin çağrısı dedim. Bakıyorsunuz arkamda hava daha kararmamış. Ateş yanmıyor. Ben bahçedeyim ama organizasyon full. Her şey hazır gördüğünüz üzere. Rakı, beyaz leblebi, sigara ağzımda, ateş, odunlar ve füzyon enerji santrali işte burada. Birazdan çakmağı çakacağım. <clears throat> Sizler de ateşin nasıl yandığını göreceksiniz. Yani buradan size izlettireceğim. Müziğim de hazır ama müzik çalmayacağım tabii ki. Ban yememek için veya telif hakkı yememek için. O yüzden sadece ateşin yanışını, nasıl yandığını sizlere göstereceğim. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Yenmez, içilmez bu. Beyaz leblebi 10 numara. İnanılmaz lezzetli. Önce tabii ki sigaramı yaktım. Şimdi de yaklaşalım ve ateşimizi yakalım. Yanmamak istiyorum. Bakalım. Tabii bir senedir içmiyorum diyeceğim. Yalan olur. Bir senedir rakı içmiyorum. En son 31 Aralık 2022'de rakı içmiştim. Gerçi sabaha kadar içmiştim ama hala 31 Aralık sayılıyor. Yeni yıla başladığımızdan beri rakı içmediğim için bu akşamı rakı akşamı olarak kendi kendime düzenledim. Füzyon Enerji Santrali'nin son hali. Sönüyor. Söndü. Beni yıktı. Beceremedik. Kağıtlar nemli mi acaba? Ondan mı anlayamadım. Ama birazdan el atacağım tekrardan. Tam aşağıdan yakmadım. Üşendim, elimi aşağıya kadar sokmadım.
Neyse hadi deneyelim bakalım. Oo, ısınmış bile. Belirli yerler. Gördüğünüz üzere, görüyor musunuz bilmiyorum. Ya böyle bakarken de kameranın açısını değiştiremiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Umut ediyorum. <laughs> Bu yayında beni mahcup etmez.
24 yaşında falan
Görüntü itibariyle olacak gibi bu sefer. Eli biraz aşağı sokup biraz daha alttan yakmak gerekiyormuş ama gördüğünüz gibi hem elim hemen aşağı soktuğum için siyah oldu. İki noktadan siyahı yakaladık. İs yakalandı. Evet. Füzyon enerji santrali faaliyete geçmeye başladı. Alevler yükselmeye başladı. Tam kapasite çalıştığı zaman yakıtlarımız da burada mevcut. Görüntüde bir şeylik oluyor o tarafı gösterirken, anlayamadım. <clears throat> Bakalım. Hava daha tam kararmadı ama alevlerin en yüksek olduğu dönemde büyük ihtimalle hava kararmış olacak. Çünkü yakıtı vereceğim coşkuyu, vereceğim coşkuyu. Kopacak gidecek. Dün akşamki canlı yayın keyifliydi. Ben keyif aldım. Sizleri bilmiyorum. Dediğim gibi bol bol değil ama haftada bir canlı yayın yapmaya çalışacağız bu sene 2023 yılında. Seviyesiz, kalitesiz muhabbetler yok. Düzgün muhabbetler var. Eğitici muhabbetler olsun. İnsanların genel kültürünü arttırsın isterim tabii ki. Ama becerebilir miyiz, beceremez miyiz? Bakalım göreceğiz. Zaman bize gösterecek ne oluyor, ne bitiyor diye. Hemen rakıya takviye yaptık. Lezzetli geliyor Meret. Ateş beni korkutuyor. Biraz fazla ağırlık verdim üzerine galiba. O yüzden acaba diyorum, acaba.
Ne olacak, ne bitecek hepsini göreceğiz. Ama görüntü işte bu. Füzyo Enerji Santrali'nin görüntüsü bu. Yani niye böyle bir puslu gibi gözüküyor orası, onu anlayabilmiş değilim. Kamerayı da değiştiremiyoruz. Şöyle alt kattaki tahtalar bir alev alsalar. Ondan sonra tabii karanlığı bekliyor. Ateş de karanlığı bekliyor kendini göstermek için. Karanlıkta ateşin çağrısı inanılmaz olacak. Keyifli bir gün. Cumartesi. Yeni yılın ilk haftası bitti. Hadi hayırlısı diyelim. Neler yaşayacağız, neler göreceğiz hep beraber yaşayarak göreceğiz. Evet, alevler gördüğünüz gibi artıyor. Füzyo Enerji Santrali coşmaya başladı. Ben de tam keyfini çıkartacağım. Birazdan yayını kapatıp bir de müziği patlattım mı güzel şöyle sanat musikisi, rakı içiyorum çünkü. İnce ince gıy gıy. Oh, tadından yenmez. Oo. Füzyo Enerji Santrali'nin ısısı buraya geliyor. Buraya geliyor, evet. Tam kapasite çalışan bir füzyo enerji santrali birazdan coşkusu daha da artacak. Ben ona yakıt takviyesi yaptığım sürece. Yayını ne zaman bitiririz? Sigarayı bitiririz, yayını bitiririz. Bu arada alevlerin coşkusunu yaşarsınız. Buyurun. Buyurun beyaz leblebim, rakım, keyfim, keyfimin kahyası ve ben. Oy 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 oy. Gördüğünüz gibi arkamda hava kararmadı ama öbür tarafta hava karanlık. Yani görüyorsunuz. Alevler beni aydınlatıyor. Canavar gibi. Coşku had safhada. <coughs> Hemen bu coşkuya istinaden herkesin sıhhatine, sağlığına, iyi ve güzel günlere.
Hatta sigara yattıktan sonra hemen yayını kapatmayayım. Canlı sizlerin de gördüğü bir odunlama operasyonu yapayım. Alevler 10 numara ama biraz odun atayım. Siz de beni odun atarken seyretmiş olun. Sigara gitti. Şimdi şöyle kalın bir odunumuz var. Yani odun değil aslında bunlar da. Bunu gazlayalım içeri. Bir tane de uzun bir kardeşimiz var. Boy olarak uzun. Şöyle gördüğünüz gibi. Onu da gazlayalım içeri. Hatta şu uzunu da içeri vurduralım ki herkes gitsin. Gördüğünüz üzere yeni atılmışlar da nasıl coşuyorlar görüyorsunuz. Bu coşku yaşanmaz, bu coşkuya içilmez de ne yapılır? İçelim, güzelleşelim. Bir tane de tostlu fıstık buldum. Ben size ne diyorum? Herkes neyi hak ederse onu yaşar. Ben bunu hak ediyorum, bunu yaşıyorum. Haftada bir gün bunu yaşıyoruz işte. Sizler de neyi hak ediyorsanız onu yaşayacaksınız. Zaten de yaşıyorsunuz, dert etmeyin.